Forbes Türkiye'nin 2025 verilerine göre en zengin 20 Türk milyarderi sıralaması açıklandı. Kimler en üst sıralarda yer alıyor? İşte Türkiye'nin en zengin 20 ismi. 1. Murat Ülker, 5,5 milyar dolar, gıda ve perakende devi Yıldız Holding'in patronu Murat Ülker, Godiva, Ülker ve McVitie's gibi markalarıyla küresel pazarda önemli bir yer edinmiştir. Başarılı yatırımlarıyla servetini her yıl artırıyor. İkinci Cemil Kazancı, 4,3 milyar dolar. Kazancı Holding'in sahibi olan Cemil Kazancı, enerji ve doğal gaz sektörlerindeki yatırımlarıyla dikkat çekiyor. Üçüncü Eren Özmen, 4 milyar dolar, ABD merkezli Sierra Nevada Corporation'ın eş kurucusu olan Eren Özmen, havacılık ve uzay teknolojileri alanında büyük başarılara imza attı. Dördüncü Uğur Şahin, 4 milyar dolar, BioNTech'in kurucu ortağı ve CEO'su olan Şahin, koronavirüs aşısının geliştirilmesinde öncü isimlerden biri oldu. Beşinci Fatih Özmen, 3,8 milyar dolar, Sierra Nevada Corporation'ın CEO'su olarak savunma sanayi ve havacılık alanında büyük yatırımlara imza attı. 6. İpek Kıraç, 3,2 milyar dolar, Koç Holding bünyesinde yer alan Kıraça Holding'in yönetiminde önemli rol oynayan iş insanı, özellikle eğitim ve sağlık alanlarındaki yatırımlarıyla tanınıyor. 7. Erman Ilıcak, 3,1 milyar dolar, Rönesans Holding'in kurucusu ve başkanı olan Ilıcak, inşaat ve gayrimenkul sektörlerinde önemli yatırımlara imza attı. 8. Semahat Sevim Arsel, 3,1 milyar dolar, Koç Holding'in en büyük hissedarlarından biri olan Arsel, eğitim ve sağlık alanlarında yaptığı bağışlarla da tanınıyor. 9. Ferit Faik Şahenk, 2,8 milyar dolar, Doğuş grubunun başındaki isim. Turizm, otomotiv ve finans sektörlerinde önemli yatırımlara sahip. 10. Mustafa Rahmi Koç, 2,8 milyar dolar, Koç Holding'in onursal başkanı olarak Türkiye'nin en büyük sanayi ve finans kuruluşlarının yönetiminde yer alıyor. 11. Filiz Şahenk, 2,6 milyar dolar, Doğuş Holding'in ortaklarından biri olan Filiz Şahenk, lüks perakende ve otelcilik alanlarında yatırımlarıyla tanınıyor. 12. Mehmet Sinan Tara, 2,5 milyar dolar, Enka İnşaat'ın lideri olan Tara, şirketiyle büyük inşaat ve enerji projelerine imza atıyor. 13. Hamdi Ulukaya, 2,3 milyar dolar, ABD'de kurduğu Chobani markası ile büyük bir başarı yakalayan Ulukaya, süt ve gıda sektöründe küresel çapta tanınan bir isim.
14. İbrahim Erdemoğlu, 2,1 milyar dolar, Sasa Polyester'in sahibi ve sanayi alanında yatırımlarıyla dikkat çeken bir iş insanı. 15. Mustafa Küçük, 2 milyar dolar LC Waikiki'nin patronu olan Küçük, perakende sektörünün önemli isimlerinden. 16. Ali Metin Kazancı, 2 milyar dolar, Kazancı Holding'in kurucusu olarak enerji ve sanayi alanında yatırımlar gerçekleştirdi. 17. Nihat Özdemir, 1,9 milyar dolar, Limak Holding'in kurucusu ve başkanı olarak inşaat ve enerji sektörlerinde büyük başarılara imza attı. 18. Şefik Yılmaz Dizdar, 1,9 milyar dolar, LC Waikiki'nin ortaklarından biri olarak perakende sektöründe önemli bir isim. 19. Sezai Bacaksız, 1,9 milyar dolar, Limak Holding'in ortaklarından biri olan Bacaksız, enerji ve inşaat alanlarında yatırımlarıyla biliniyor. 20. Ali Erdemoğlu, 1,8 milyar dolar, Sasa Polyester ve Merinos Halı'nın sahibi olarak sanayi sektöründe etkin rol oynuyor. İşte 2025'in en zengin 20 Türk milyarderi. Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Yeni listeler ve güncellemeler için takipte kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.